Hepiniz hoş geldiniz. Atıksız Tarifler mutfağındayız. Hiçbir yemeğin çöpe gitmesine izin vermiyoruz. Son kullanma tarihi geçmeyen bütün malzemeleri mutfağımızda değerlendirebiliyoruz. Meyve ve sebze kabuklarından, artan yemeklerden, sebze köklerinden faydalanıyoruz ve enfes yemekler yapıyoruz. Atıksız Tarifler mutfağından merhaba. Bugün sizler için kavrulmuş kadayıftan keşkül yapıyorum. Evimizde en çok tatlı yaptığımızda artan malzemelerden biri de kadayıf telleridir. Kadayıf durdukça bayatlamaya başlıyor ve kurumaya başlıyor. Bunu da en güzel değerlendirme yöntemlerinden bir tanesi bu kadayıfları kavurmak. Birçok tatlıya eşlik eden en lezzetli ürünlerden biri. Orta ateşte kadayıflarımızı ince ince kıydıktan sonra yavaş yavaş sabırla kavuruyoruz. Bu aşamada isterseniz damak zevkinize göre bir miktar şeker de atıp tatlandırabilirsiniz. Ben keşkülüm tatlı olduğu için bu aşamada şeker atmıyorum ve muhallebimi hazırlamak için artık ocağıma tenceremi koyuyorum. Kadayıflarım o kenarda soğurken tencereme sütümü aldım. Tencereme sütümü koyduktan sonra içine nişastamı koyuyorum ve bir güzel karışmasını sağlıyorum. Nişastam tamamen açılana kadar sütümün içinde karıştırmaya başlıyorum. Ocağımın altında yaktım. Artık bu aşamada evinizde yine ne varsa fındık, badem, istediğiniz ürünü koyabilirsiniz. Fıstık koydum, badem koydum içine. Şu muhallebim hemen kaynamaya başlayacak. Keşkülümün harcı kaynamaya başladığı anda güzelce çırparak topaklaşma olmadan pişmesini sağlayacağım. Evet, şöyle kenarlarını, diplerini bir güzel karıştıralım. Bakın çok güzel kıvama geldi keşkülüm. Kadayıflarımı da alıp sunum bardağıma, ister kase ister bardak size kalmış, sunum bardaklarımın altına kadayıflarımı koyuyorum. Burada kadayıflarımı altına koydum. Üzeri içinde bir miktar ayırıyorum. Şimdi keşküllerimi güzelce kadayıflarımın üzerine yerleştiriyorum. Burada akışkanlık size kalmış. Biraz daha sulu yapabilirsiniz ama en lezzetli hali bu. Benim tavsiyem budur. Keşküllerimi de çok güzel bir şekilde bardaklarımızda şöyle kirletmeden koyalım üzerine. Bakın şimdiden çok güzel bir görüntü oldu. İştah açıcı bir görüntü oldu. Evet, sıcak keşkülümüzü de kadayıflarımıza koyuyoruz. Bardağımızı tamamladıktan sonra üzerine tekrar kadayıfla dolduruyoruz. Kadayıfları mutlaka yakmadan her tarafı eşit bir şekilde kavurmamız gerekli. Ama buna dikkat edelim. Bir kısmı yanmış, bir tarafı kavrulmamış kalırsa hoş bir görüntü olmaz. Bu bardağımızın da üzerine kadayıfımızı dolduralım.
Böylelikle atıksız mutfağımızda kadayıflarımızı değerlendirmenin en güzel yollarından biri enfes bir tarif yapmış olduk. Şimdi süslemek için evimde, elimde olan herhangi bir meyveyle de süsleyebilirim. Benim çileğim vardı, çilek tercih ettim. Evet, artık tatlımı üzerine de biraz çikolata dekoru koyup da servis etmeye hazırlamış oluyorum. Artan kadayıflarınızı bir kavanozun içine koyup ağzını güzelce kapatın ve dolabınızda uzun süre saklayın. Şimdiden herkese afiyetler olsun, ellerinize sağlık diyorum.